2021-2022 eğitim öğretim dönemi ara tatilinde öğrencilere karne hediyesi olarak sinema etkinliği düzenledik. İlimizi etkisi altına alan kar yağışı nedeniyle teyakkuz halinde bulunan karla mücadele ekiplerimiz Yeşilyurt'un tüm bölgelerinde çalışmalarına aralıksız devam ediyor. AK Parti MKYK üyesi ve Malatya Milletvekilimiz Bülent Tüfenkci ile yeni sanayi sitesindeki kar küreme ve çevre düzenleme çalışmalarını yerinde inceleyip esnaflarımızın taleplerini dinledik. Malatya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne gelen hasta ve hasta yakınları, hastane personeli ile hastane çevresinde kar küreme çalışmaları yapan belediyemiz karla mücadele ekiplerine sıcak çorba ikramında bulunduk. Yoğun kar yağışının ardından Yeşilyurt'un her noktasında 24 saat boyunca kesintisiz hizmet sunan Temizlik İşleri Müdürlüğü çalışanlarımıza teşekkür ziyaretinde bulunduk. Yeşilyurt Kent Konseyi tarafından Hilal Park'ta düzenlenen 1. Kar Topu ve Kardan Adamlar Şenlikleri eğlenceli anlara sahne oldu. Geçtiğimiz haftadan itibaren ilçemizin dört bir tarafında kar mesaisi yapan karla mücadele ekiplerimizin merkez ve kırsal bölgelerdeki çalışmalarını yakından takip ettik. AK Parti Malatya milletvekillerimiz ile birlikte sivil toplum kuruluşları ve esnaflarımıza ziyaretler gerçekleştirdik. İlimizi etkisi altına alan yoğun kar yağışı nedeniyle yolda mahsur kalan vatandaşların imdadına karla mücadele ekiplerimiz yetişti. Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürlüğümüzün organizasyonuyla Karda Doğa Yürüyüşü etkinliği düzenledik.